Evet sevgili arkadaşlar, bugün YouTube hakkında bilinmeyen bir özelliği göstereceğim size. Normal YouTube'u herkes bilir. Hatırlayalım. E, normal YouTube işte, buraya yazıyorsunuz. T T O T T T <laughs> falan işte, normal YouTube işte, herkesin bildiği sıradan YouTube. Ama YouTube bunu değiştirmek istemiş. İzleyicilerin yorulmamasını istemiş. Bu yüzden şey yapmış. <laughs>
Ay ya, gülme krizi tutuyor bunu bazen.
Ee, YouTube Leanback adında yeni bir şey bulmuşlar. Şöyle silelim ben şunu. Leanback. Enter'lıyoruz. Direkt YouTube değişiyor böyle. Garip bir şeye değişiyor. Eşek şakası var. Tıklıyoruz. Geliyor falan. Bu normal mouse yaptım ben. Şöyle S'e basalım. Mouse'u aldım kenara. Hiç mouse'u ellemeyeceğim. BAHOALPİ. Bastık. Girdik. E S C'den çıktık hemen.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.